Selamun aleyküm arkadaşlar. Haticeden Tatlar kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün yepyeni bir tarifle karşınızdayım. Çok kolay, çok pratik, harika gül tatlısı yaptım arkadaşlar. Bunun da tarifini sizlerle paylaşmak istedim. Dilerseniz nasıl yapmışım tarifime geçelim. Şerbetini hazırlamakla başlıyoruz arkadaşlar öncelikle. 3 su bardağı toz şekerimi tencereye aldım. Şimdi üzerine suyunu ilave ediyorum. Toplamda 3,5 su bardağı kadar suyumu ilave ettikten sonra güzelce karıştırıp şekerin erimesini sağladıktan sonra ocağıma alacağım. Kaynamaya başladıktan sonra 10 dakika kaynatıp altını kapatacağız arkadaşlar. Şerbetimiz soğuyacak. İçerisine de bir dilim limonu ekliyorum. Biraz sıkıp içerisine tamamını koyduktan sonra ocağıma alıyorum arkadaşlar. Şerbetimiz bakın kaynamaya başladı güzelce. Altını kapatıyorum. 10 dakika kaynattım arkadaşlar. Soğumaya bir kenara bırakıyorum. Karıştırma kabımın içerisine bir adet yumurtamı ekledim. 125 gram margarinimi de ekliyorum. Şöyle bir çay bardağı sıvı yağ, bir çay bardağı yoğurt, bir yemek kaşığı kadar sirke ekliyorum. Bir çay bardağı dolusu irmik ekliyorum arkadaşlar. Bir paket kabartma tozu, bir paket de şekerli vanilya ekledikten sonra bu malzemeleri güzelce elimle ezerek karıştırıyorum arkadaşlar. Az malzeme, yapılışı çok kolay, hafif de bir tatlı oluyor arkadaşlar. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Gerçekten çok güzel oluyor. Tamamen şöyle malzemeleri özleştirdikten sonra unumu yavaş yavaş ilave edeceğim arkadaşlar. Toplamda 2,5 su bardağı un kullandım. Yetmediği için bir yarım bardak daha kullandım ben. Siz unu kontrollü bir şekilde kullanırsanız daha iyi olur arkadaşlar. Yumurtanın büyüklüğü, küçüklüğü, yoğurdunuzun koyuluk oranı, sıvılık oranına göre değişebilir. Hamurumu ben güzelce toparladım. Elimle şöyle tezgahımda birazcık inceltiyorum.
Daha sonra da oklavamla veya bir merdane ile incelteceğiz arkadaşlar. Yapması gerçekten çok kolay. Görüntüsü de çok güzel oluyor. Hafif de bir tatlı oluyor. İçerisinde irmik olduğu için şerbetini de güzel çekiyor. 1 santim kalınlığında açtım arkadaşlar. Şimdi bir çay bardağı veya bir su bardağı, ağzı çok büyük geniş olmayacak şekilde hepsini böyle yuvarlaklar çıkararak yapıyoruz arkadaşlar. Kestiğimiz hamurların kenar kısımlarını topluyorum. Onu tekrardan açacağım. Şimdi bunları üst üste gelecek şekilde kamera açısını almak istedim ama şöyle ileride yapayım. Şöyle üst üste gelecek şekilde uçlarını 4 taneyi koyuyorum böyle bu şekilde. Bir uçtan tutup rulo halinde sarıyorum arkadaşlar. Şeklini verdikten sonra bir bıçak yardımıyla ortadan tam ikiye kesiyoruz. Ve şu şekilde güllerimiz oluşuyor. Kenarlarından birazcık da açarak tam şeklini veriyoruz. Bakın bu şekilde yapması gerçekten çok kolay arkadaşlar. Şöyle bir daha göstereyim. 4 taneyi üst üste koyuyoruz. Uçları birbirinin üzerine gelecek şekilde baştan başlayıp rulo halinde sararak şeklini veriyoruz. Ortadan tam ikiye kestikten sonra kenar kısımlarından birazcık açarak gül şeklini veriyoruz. Bu şekilde hepsini yaptım. Ben borcam tepsime dizdim arkadaşlar. Önceden ısıtmış olduğum fırına göndereceğim. Üzerlerine ben fındık koydum. Dilerseniz ceviz, badem, fıstık ne arzu ederseniz koyabilirsiniz. Bakın fırınımda güzelce kızardı. Pişirdim ben, çıktı ocaktan. Tatlımın ilk sıcağı çıktı. Daha sıcak, şerbetim soğuk. Şerbetle buluşturuyorum arkadaşlar.
Şerbetini gayet güzel çekiyor içerisine irmik olduğu için. Tamamını şerbetimin üzerine boşalttıktan sonra 1 saat, 1,5 saat böyle dinlendiriyoruz arkadaşlar. Dinlenen tatlımızı servis tabağına alıyorum arkadaşlar ben şimdi. Bakın bu şekilde tatlılarımızı iki servis tabağına yerleştirdim ben. Görüntüsüne bakar mısınız? Şerbetini çekmiş. Çok güzel görünüyor. Sizin için şöyle iç kısmını da göstermek istiyorum. Şerbetini çok güzel bir şekilde çekmiş arkadaşlar. Evet. Siz görüntüyle baş başa bırakırken ben de veda edeyim arkadaşlar. Eğer ki kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı, beğendiyseniz beğeni tuşuna basmayı, o güzel yorumlarınızla da yorum yaparsanız beni memnun edersiniz arkadaşlar. Bir tarifin daha sonuna gelmiş bulunmaktayım. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.